on birinci sınıf Sosyal Bilimler İngilizce Testi A kitapçığı yirmi birinci soru. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi doğa filozoflarının açıklamalarını kendilerinden önceki dönemin açıklamalarından ayırmaktadır? Doğa filozoflarının doğaya ilişkin açıklamalarını kendilerinden önceki mitolojik dönemin doğa anlayışından ayıran özellikler insanlık tarihinde yeni bir dönemin başladığını gösterir. Hemen doğa filozoflarını hatırlayalım. Doğa filozofları arke problemine yanıt veren filozoflardı. Arke problemi evrenin ana maddesi nedir sorusunu bize sorardı. Ve onlar doğadaki tüm olan biten olayları doğanın kendisine bakarak açıklamak gerektiğinden bahsederlerdi. Kendilerinden önceki mitolojik dönem ise doğayı doğaüstü güçlerle, tanrılarla, yarı tanrılarla açıklıyorlardı. En büyük farkları bu. Ve bu seçeneklere baktığımızda doğayı doğal süreçlerle açıklamaları cevabımız oluyor. yirmi ikinci soru. İlk çağ filozoflarının görüşlerinin bilimsel bilgi sayılamamasının nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir? Thales ile başlayan ve doğa filozofları olarak anılan düşünürler, evrenin oluşumu ile ilgili pek çok bilgi öne sürmüşlerdir. Ancak modern bilimlerin bulgularını destekler görünse de günümüz dünyasında ilk çağ filozoflarının bu açıklamalarını bilim olarak nitelemeye olanak yoktur. Peki neden e, bilimsel bilgi olarak sayılmıyor? Çünkü doğa filozofları biraz önceki sorumuzda da açıkladığımız gibi doğayı doğadaki süreçlerle, doğanın kendine ait ilkeleriyle açıklamaya çalışıyorlar ve bunu e, çok daha e, sadece gözlemlere dayanarak yapıyorlar. Fakat e, bilimsel bilgi olarak nitelendirdiğimiz bilimsel bilgi özelliklerine döndüğümüzde deney, deneyin, gözlemin, bilimsel yöntemin, e, hipotezin, e, varsayımın ve gözlem deneylerin çok fazla önemi var. Bu yüzden de bilimsel bilgiden ayırmasının nedeni sadece basit gözlem verilerine dayanması diyerek A seçeneğini işaretleyebiliriz.
yirmi üçüncü sorudan devam ediyoruz. Bu parçaya dayanarak Anaksimandros ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Böylece e, diğer dört seçeneğimizde parçadan doğrudan görebileceğiz. Anaksimandros dünyayı tepsi gibi düz değil bir silindir şeklinde kabul etmiş ve dünyanın boşlukta serbest olarak durduğunu ileri sürmüştür. Ona göre gök de yerin etrafında dönmektedir. Anaksimandros'a göre yer önce su ile kaplıydı. Yeryüzünde meydana gelen ilk canlılar da balıklardı ve insanlar da bu balıklardan türemişlerdi. İnsanın yeryüzünün ilk devresinde yaşamış olmasının imkansızlığını savunuyor çünkü önce e, su ile kaplı ve balıklar var.
Evrendeki devinim anlayışının savunucusu olmuştur. E, dinamik bir yapıda çünkü dönüşüm var, suyla kaplıydı, sonra insanlara dönüşüyor balıklar. İnsanın evrimsel süreç içinde ortaya çıktığı görüşünün iş ilk başlatıcısı olmuştur. Parçada buradan da özellikle ikinci paragrafta, ikinci cümlede ulaşabiliyoruz. Yeryüzünün oluşumu ve şekli hakkındaki çağındaki anlayışın dışına çıkmıştır. Evet, kendi çağında tepsi gibi görüyorlarmış fakat Anaksimandros e, silindir şeklinde kabul etmiş. Bunu da çıkarabiliyoruz. Fakat Bursa'ya geldiğimizde doğadaki çokluğu tek, yalın bir temel olan yaratıcı bir varlığa bağlamıştır'ı parçadan çıkaramıyoruz. yirmi dördüncü soruyla devam ediyoruz. Sokrates'in bu davranışı aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Sokrates kendi görüşlerini ortaya koymaktan çok sorguladığı kişiye temellendirilmemiş bilgilere birer gerçekmiş gibi inandığını göstermeye çalışıyordu. Bu yüzden önemli olanın soru sormak, araştırmak ve düşünsel sorgulamalar yapmak olduğunu savunuyordu. Buna göre bakalım seçeneklere. Doğrulara akıl ile ulaşılamayacağını göstermesiyle. Sokrates parçada bundan bahsetmiyor. Bahsettiği şey Sokrates'in insanların kendilerine sunulmuş olan bilgileri hemen kabul etmemesi, onlara sorular sorması, araştırması ve düşünsel sorgulamalar yapması. Parçada bunu istiyor bizden. Ve bu yüzden de Ceyhan seçeneğine baktığımız zaman bireyin inandığı şeye niçin inandığını düşünmesini sağlaması, e, Sokrates'in bu e, yaptığı araştırmanı, davranışını ifade eder şekilde oluyor. yirmi beşinci soruyla devam ediyorum. Bu açıklamalara göre Aristoteles'in bilgi anlayışını Platon'un bilgi anlayışından ayıran özellik aşağıdakilerden hangisidir? Aristoteles'in bilgi anlayışında olanı Platon'un bilgi anlayışında olmayanı istiyor bizden. Platon'a göre bilgi akla dayalı olan ve akılla kavranan ideaların bilgisidir. Bundan dolayı duyusal bilginin bir değeri yoktur. Aristoteles'e göre ise bilginin oluşumunda belirleyici ve geçerli olan akıldır ama duyusal bilgi gerçek bilginin hareket noktasını oluşturur. Böylece duyusal bilgi noktasında Aristoteles Platon'dan farklı düşünüyormuş. Bunu da anlatan şey Edirne seçeneğinde duyusal bilgiyi bilgiye ulaşma aracı olarak kabul etmesi diyebiliriz. Neden Ceyhan değil? Çünkü duyusal bilgi değersiz buluyor. Halbuki Aristoteles burada duyusal bilgiyi gerçek bilginin hareket noktası olarak görüyor. Bu yüzden bunu kesinlikle eliyoruz. En çok çeldirici bu. Edirne seçeneği bu yüzden Platon'dan Aristoteles'i ayıran bir bilgi.